Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, Milli Savunma Bakanlığı tarafından az önce paylaşıldığı Milli Savunma Bakanlığı Genelkurmay Başkanlığı Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne birçok kadro ve sayıda sözleşmeli personel alınacak. Az önce paylaşıldığı gerçekten çok güzel bir ilan. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kadrolarımız sözleşmeli personel olarak temin edilecek arkadaşlar. Mülakat olacak, sağlık raporu işlemi ve güvenlik soruşturması olacak. Her adayın bir tercih hakkı bulunacak. Başvuru şartlarına gelecek olursak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndaki şartları taşıyor olması gerekiyor. 2024 yılı kpss puanı baz alınacak arkadaşlar. Tabloda belirtilen kadroların bölüm mezuniyeti şartlarını taşımak gerekiyor. Biraz sonra kadroları da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten hem bu ilanın başvuru kılavuzunun linkini hem de başvuru sayfasının linkini videonun açıklama ve yorum kısımlarına bırakacağım. Oradan başvuru kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Başvurular 28 Kasım'da başladı, 28 Aralık'a kadar devam edecek ve başvurular sadece personel temin msb.gov.tr internet adresinden e-devlet şifrenizle giriş yapılarak yapılacak arkadaşlar. Başka herhangi şahsen posta yoluyla ya da mektup yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecek. Zaten e-devletinizle personel temin msb.gov.tr internet adresine giriş yaptığınızda mezuniyet, askerlik ve diğer tüm bilgileriniz otomatik olarak sisteme geliyor. Eğer ki herhangi bir eksik belgeniz veya durumunuz varsa oraya sizin yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Başvuru sonucunda sınava girmeye hak kazanan adaylar yine personel temin msb.gov.tr internet adresinden duyurulacaktır diyor. 200 liralık bir sınav ücretimiz var. Başvuru işlemlerini tamamladıktan sonra çağrılar yapıldığında sınava girmeden önce Vakıflar Bankası'ndan ödemeler, sınav ödemeleri Milli Savunma Bakanlığı'ndan TC kimlik numaranızı yazarak 200 liralık sınav ücretini ödemeniz gerekiyor. ATM'lerden de ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve sınavlara katılırken sınava çağrı belgeniz, nüfus cüzdanınız, kimlik fotokopiniz, öğrenim bilgilerinizin olduğu diplomanız, müracaat ettiğiniz kadroya göre yabancı dil sınavı istiyorsa yabancı dil sınavı, kpss sınav belgenizin çıktısı, erkek adayların askerlikle ilişiği olmadığına dair belge, adli sicil kaydınızın belgesi ve burada yazan belgeleri yanınızda götürmeniz gerekiyor. Sınava kpss puanına göre 10 katı kadar aday çağrılacaktır. Sınav komisyonu tarafından bir konuyu kavrayıp özetleme, mesleki bilgi yeterliliği, liyakat, özgüven, genel yetenek ve bilimsel teknolojik gelişmelerden sorular sorulacak arkadaşlar.
Mesleki bilginiz için 50 puan, 2'den 6'ya kadar olan maddeler ise 10 puan olmak üzere toplamda 100 puan üzerinden değerlendirme yapılacak ve başarılı olmanız için en az 70 almanız gerekiyor. Diğer hususlar ve sağlık raporu işlemleri de bu kısımda yazıyor arkadaşlar. Detaylıca okuyabilirsiniz. Başvuru kılavuzumuzun 8. sayfasında da sürecin nasıl ilerleyeceğini gösteren bir faaliyet takvimi tablosu var. Buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim kadrolarımızın neler olduğuna, hangi şehirlerde çalışacağına ve kaç kişi alacağına. Arkadaşlar 9. sayfadan itibaren kadrolarımız başlıyor. Lise, ön lisans ve lisans mezunlarının başvurabileceği birçok kadro var. Başvuru kılavuzunun 9. sayfasından itibaren takip edebilirsiniz. Burada hangi ünvanla, hangi branşta, kaç kişinin hangi şehirde çalışacağı ve özel şartları belirtilmiş. Bu kısımlardan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten başvuru kılavuzunun linkini videonun açıklama ve yorum kısımlarına bırakacağım. Gördüğünüz gibi birçok şehire birçok ilan var. Gerçekten çok güzel bir alım. Umarım siz de mezun olduğunuz bölüm kadrolarına başvuruda bulunup atanırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40. sayfaya kadar devam ediyor. Şimdi bir de başvurularınızı nasıl yapacağınızı göstereyim. Google arama kısmına Pertem yazıp arattığınızda ilk kısımda Milli Savunma Bakanlığı'nın personel temin sitesi geliyor. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın sol kısımda güncel teminlerde 28 Kasım tarihli sözleşmeli personel temini kısmı var. İlanın üzerine tıklayıp başvuru yapmak için tıklayınız kısmına da tıklayabilirsiniz. Sağ üstten e-devletinizle giriş de yapabilirsiniz arkadaşlar. E-devletinizle giriş yaptıktan sonra tüm bilgileriniz zaten Pertem'e otomatik olarak yükleniyor. Eksik olan ve yüklemeniz gereken bir bilginiz varsa sizin yüklemeniz gerekiyor. Başvuru yapmak için sol kısımdaki tercih işlemlerinden tercih yapa tıklayacaksınız. Buradaki kimlik, eğitim, sınav, askerlik ve adres iletişim bilgileriniz otomatik olarak yükleniyor. Tek tek aşamaları kontrol edip ileri butonuna basarak devam edeceksiniz. Ve 10. kısım olan diğer belgeler kısmından da ileriye tıkladığınızda bilgileri onaylayıp devam edeceksiniz. Ve 10. kısmı da onayladıktan sonra burada tercih yapabileceğiniz başvurular var arkadaşlar. Buradan 2024 yılı sözleşmeli personel teminine tıklayacaksınız ve altından sözleşmeli personel kadrolarını görüntüleyip buradan hangi kadroya, hangi şehire başvuru yapacaksanız tercih yap butonuna tıklayarak tercihlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Bu videoda da Milli Savunma Bakanlığı'nın birçok pozisyona sözleşmeli personel ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.